Hepinize merhabalar, ben Türk Panelin. Bugün sizlere beraber Türk Paneli'nden nasıl kayıt olunur, nasıl giriş yapılır, nasıl bakiye eklenir ve nasıl işlem yapılır ad videomuzu çekeceğim. Sizlere önce olarak Google tarayıcınıza veya Chrome tarayıcınıza girip ardından www.turkpanelin.com veya turkpanelin.com da yazabilirsiniz dostlar. Tıklıyoruz ve sayfamız açılmış bulunmakta dostlarım. Burası sizlerin arayüzünüz olacaktır. Öncelik olarak bu arayüze giriş yapabilmeniz için öncelik olarak kayıt olmanız gerekiyor. Ve kayıt olmadan da servis fiyatlarını ve hangi hizmetler olduğunu da buradan görebilirsiniz dostlar. Burada gördüğünüz gibi Türk Panel'in anlık özel anlık hizmetleri mevcut. TikTok beğeni 1K'sı 3 TL. Buradan 1000 adet olarak fiyat belirleniyor. Yani 1000 adetin 3 TL olarak veya dilerseniz kendiniz 10 tane gönderebilirsiniz, 20 tane, 100 tane, maksimum 100.000 takipçi gönderebilirsiniz dostlar. Beğeni. Şimdi burada öncelik olarak kayıt oluyorsunuz. Kayıt oluna tıkladıktan sonra burada kullanıcı adınız, ad soyadınız, Emircan Padır, Türk Panelin. Buraya şifrenizi tekrar giriyorsunuz. Girdikten sonra buradan üyelik sözleşmesini okudum, kabul ediyorum. Ardından kayıt ola tıklıyorsunuz ve işleminiz onaylanacaktır. Kesinlikle sahte hesaplara giriş yapamazsınız. Sahte hesaplarla giriş yapamazsınız. Bu hesaplarınız direkt kapatılır. Giriş kayıt olduktan sonra buraya kullanıcı adınız ve şifrenizi giriyorsunuz. Ardından giriş yapa tıklıyorsunuz dostlar. Gördüğünüz gibi burası benim gördüğünüz gibi sizinki de farklı olacaktır. Yani bu Türk Sayın Türk Panelin diye. Burası sizin arayüz biriminizdir. Buradan bildirimleri, sistem duyurularını alabilirsiniz. Ardından sağ üstte 3 çizgiye tıkladığınızda lobi ve giriş, yani giriş tarafındasınız. Bunun altındaki servis listesi, siparişler, bakiye yükle, destek merkezi, IP, sözleşme ve sık sorular var mevcut. Buradan servis listesine geldiğiniz zaman tekrar buradan da servis listesine bakabiliyorsunuz dostlar. Buradan siparişlere tıkladığınız zaman da mevcut siparişlerinizi gösterebiliyor dostlarım. Ardından bakiye yükleye tıkladığınızda da Buradan kredi kartı, banka kartıyla veya havale üzeri para transferleri yapabilirsiniz. Buradan havale ve EFT ödemeleri için buraya gelip buradan tabi şu anda bilgilerim yüklü değil. Bunları güncelleyeceğiz. Buradan bilgilerimiz üzerinden banka hesabımıza para atabilirsiniz. Ödemeleri ekleyeceğiz. Minimum 5 TL yatırmanız gerekiyor. Şimdi buradan kredi kartına girdiğiniz zaman örnek buraya miktarını yazıyorsunuz ve giriş yapıyorsunuz ve otomatik olarak sizi bekliyorsunuz ve ana sayfaya atıyor. Gördüğünüz gibi buraya bilginizi girip işlemi yapıyorsunuz ve kesinlikle tamamen Shopper 256 bit SSL L koruması altındadır. Yani en ufak bir hesap paranız veya bir şeyiniz çalınmaz, merak etmeyin. %100 güvenilir site bana aittir. Şimdi ardından lobiye giriş tekrar yapıyorsunuz dostlarım. Buradan tekrar aşağı doğru iniyorsunuz. Buradan hizmetler mevcut. Türk Paneline özel anlık hizmetler, Türkiye'de en çok satılan kaliteli hizmetler. Gördüğünüz gibi burada çok iyi kaliteli şu an servisler mevcut. Şu anlık Instagram servislerimiz mevcut. TikTok izlenmelerimiz mevcut. Şu an yakında YouTube, Twitch, Spotify gibi bütün platformlarda ekleyeceğiz. Şimdi buradan geldiğiniz zaman şu ana kadar şu an en ucuz hizmetlerimiz bunlardır dostlarım. Burada zaten TikTok beğeni 3000K'sı 3 TL. Instagram izlenme max 10 milyon 10 kuruş. TikTok global takipçi 100K doğal artar 2,5 TL. Yani burada servislerin açıklamaları da mevcut. Buradan açıklamalar kısmından da sitenin detaylarına falan bakabilirsiniz. Mesela TikTok beğeni alacaksınız, mesela takipçi mesela alacaksınız. Burada bütün her şey belirlenmiş, servislerin hızı, başlama hızı, özellikleri hepsi detaylı bir şekilde açıklanmış halinde. Buradan da TikTok beğeni girip de bakabilirsiniz. Ardından bu paneliniz öğrendikten sonra buradan önce bakiye eklemeniz gerekiyor. Minimum 5 TL bakiye eklemeniz gerekiyor. Ve şöyle söyleyeyim. Burada bakiye eklediğinizde bakiyenizi siz harcamadığınız sürece kesinlikle kesinlikle paranız burada kalıyor. Yani bizim korumalı altında kalıyor. Paranız kesinlikle bir şekilde harcanmıyor. Ömür boyu kalabilir hesabınız, buradaki bakiyeleriniz. Ardından buradan bizden IP çekebilirsiniz, sözleşmelere bakabilirsiniz, sık sorulara bakabilirsiniz. Destek merkezi. Bir sipariş verdiğinizde siparişin ID kısmına buraya giriyorsunuz ve mesajı iletiyorsunuz. Ne mesaj olarak, yani ne için? Yükleniyor da mı kaldı, iptal mi edildi, neden iptal edildi diye şeyleri de yazabiliyorsunuz dostlar. Gördüğünüz gibi buradan da daha önceden yapılmış bir şey.
Gördüğünüz gibi gecikme var efendim. Hızlandırabilir misiniz lütfen? Merhaba. Hızlandırma için iletilmiştir. Keyifli alışverişler dileriz. Buradan da bakabilirsiniz mesajlarınıza. Şu an başka da bir şey kalmadı şu anda dostlar. Size son olarak da tekrar bakiye eklemeyi göstereceğim. Bakiye ekleye tıkladığınızda havale, kredi kartı, ödeme bildirimleri EFT üzerine yaptığınız zaman lütfen ödeme bildirimi yapınız. Hangi banka üzerinden yaptıysanız da onu da yapın. Ödeme bildirimleri de zaten EFT üzerinden minimum 5, max sınırsız ödeme yapabilirsiniz dostlar. Anlatacaklarım bu kadardı. Son olarak da buradan Instagram hesap bilgilerinizi veya başka bir sosyal medya girişlerinizi kesinlikle yapamıyorsunuz. Buradan öyle bir şey yok. Tamamen Instagram hesabı gibi kendinize hesap açıyorsunuz ve kendiniz özel seçtiğiniz hesabın kullanıcı adı ve şifresini girip buraya giriş yapabiliyorsunuz ve buradan bütün hizmetlerimizden çok ucuza, çok ucuza yararlanabilirsiniz dostlarım. Şimdilik bu kadar bizden. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.